Taşkesti beldesinde öğrenciler dünyaevine giren öğretmenlerinin düğününe katıldı.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz tekrardan.
Taşkesti Ortaokulu'nda din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni olarak görev yapan Ali Kardız, Zeynep Zobaroğlu ile Taşkesti Belediyesi düğün salonunda dünyaevine girdi. Öğretmenlerini mutlu gününde yalnız bırakmayan öğrenciler çifte çeşitli hediyeler takdim etti, hatıra fotoğrafı çektirdi. Kardız, öğrencilerinin yanlarında olmasından dolayı çok mutlu olduğunu dile getirdi.
Bu mutlu günümüzde daha da mutlu olduk çünkü öğrencilerimiz bizi bugünümüzde yalnız bırakmadılar. Hatta takılarıyla birlikte gelmişler. Ekstra mutlu olduk bundan dolayı. Ve velilerimizden de katılım var. Onlara da çok teşekkür ediyoruz burada. Çok mutlu olduk. Çok teşekkür ederim.
Eşi ise bu güzel mutlu günde öğrencilerin kendilerini çok duygulandırdığını ifade etti.
Çok mutlulardı onlar da. Bizden daha heyecanlı gördük onları. Çok seviyoruz onları.